Merhaba arkadaşlar. Mafya ikiye Türkçe yama yapacağız. Linki açıklamaya bırakacağım. Burada hafif aşağı inip gösterdiğim yere tıklayın. Burada da mavi butona basın ve indirmeye başlasın. İndikten sonra R A R dosyasına tıklayın, açılsın. Sonra da oyuna sağ tıklayarak dosya konumuna gidin. Burada da ana klasöre gidelim. Şimdi de açtığımız R A R dosyasındaki P C klasörüne basılı tutup Mafya iki klasörünün üstüne bırakın. Karşımıza hedefteki klasörü değiştir çıkacak, ona da basın. İşlem tamamdır. Ben zaten yaptığım için oyun bozulmasın diye tekrar atmıyorum. Oyunu açıp Türkçe yamanın çalıştığını göstereceğim. Araştırdım ve baktım. Bu yamayı YouTube'da benden başka düzgün yapan yok. O yüzden videoya beğeni atmayı unutmayın ve abone olun lütfen. Yapamadığınız bir şey varsa yoruma yazın, anında cevaplarım. Ve gördüğünüz gibi yama çalışıyor. Şimdi oyun içine de bakalım. Burada Baba Piro atışıma bakın derim.
All right, Scaletta. Take the shot.
We gotta clear those balconies, men! Behind the sandbag!
Kendinize çok iyi bakın, benden bu kadar. Allah'a emanet olun.